Emir giyindi mi ya? Evet, bir maç öncesi alalım Mithat abi. Ne olur maç?
Israrcı bazı.
Konuşalım. Evet, Sanlı abi. Ne olur maç? Çok özür dilerim Apo abi.
Elimizden geleni yapacağız ve bu sefer şu Aytaç diye bir kardeş var ya, şimdi ağzımı bozmak istemiyorum. Onun takımını mahvedeceğiz, mahvedeceğiz. Gene sattı beni.
Teşekkür ederim. Apo abi sence ne olur?
Sen bence ne olur? İhtiyar.
Alır mıyız? Mustafa abi.
3 hafta ne olduysa o olacak.
Vay. Ayhan abi.
Evet. Geleneksel bozmayacağız. Dördüncü haftaya taşıyacağız bunu.
Gökhan Türkmen ne diyorsun?
Maçla alakalı mı? Alırız ya.
Yok.
Alırız alırız.
Ekonomi olarak.
Dolar ne olur ya? 34'ü görür mü sene sonu?
Bu İstanbul ya onlarındır ya da bizim. Azdan az, çoktan çok gider.
Oo, bu ne ya?
Rakibim var ya.
Girdi.
Rakibim var ya.
Bu cümlede siyah beyaz intro gelir mi?
Bir edit gelir sana abi.
Kanka sence ne olur?
Haftalardır bir galibiyet parolası diyoruz ya. Hani bir şey olduğu da yok yani. Haftalardır yeniliyoruz.
Ha, bu hafta bu hafta.
Bu hafta yenelim. Bak sen varsın.
O hafta bu hafta.
Teknik adamımız var. Şutör adamımız var. Koruyucu adamımız var. Bak geriyi bana bırakın diyorum. Emir abi. Kanat. Kanat geldi bu hafta. Yani bu hafta alalım artık.
Bu hafta alalım.
Yani bu hafta alalım da.
Evet abi ne diyorsun? Cevap hakkı doğdu.
Kanat istemiş. Kanat gelmiş bu hafta. Bonfile yiyeceğiz.
Zekeriya Köy kanatçısı.
Hedefler bile fakir anasını. Hedefler bile fakir.
Kanat.
Ne olur bu hafta ne olur?
Ne olur Emir?
Ne olur?
Gol olur.
Çok iyiler, fazla iyiler.
Alırız ya.
Alırız. <laughs> 4 videodur alırız. Tek cümlede bitiriyor işi.
Kameraları çevir bakalım kendine sor ne olur.
Ne olur? Ne olur hocam bu hafta kaptan?
Abi bu hafta maç bitmez, ben sana söyleyeyim. Bizden sonra maç varmış ama maç bitmez.
Ciddi misin?
Eğer istediğimiz skor olmazsa bu maçı bitirmeyiz abi.
Bu maç bitmez. Ne bu? Şey mi? Erden Timur mu? <laughs> Bu lig bitmez.
Bitirmeyeceğiz. Bitirmeyeceğiz abi.
Aa, bak bu şu maç bitti.
Çek, bunlara güveniyorum.
Bak, bu maç bitti.
Çek.
Neye güveniyorsun?
Bunlara güveniyorum.
Ayakkabıyı evde buldum. Yeni cicileri de almış. Ya böyle bir zenginlik, anladın mı?
Maçtan sonra bırakacağım, gelip alsınlar. Yorumlara yazan alır.
Gör çıkışta iade edelim kanka. Yemek yeriz.
Kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkış oldu diyebiliriz. 3 numaralı Ayrton liderliği almaya çalışıyor. Mortadella, Just Eagle, dışta ise Sefir Bey var. Bitcoin.
Gör kamerayı şöyle koyayım diyorum, kırarsın tam şurada. Şu açı, kırdığın açı. Apo abi kamerayı versem tutmaz mısın?
Ben de bu abi.
Sahi mi çekiyor?
Geleceksiniz.
Ne oluyor?
Bana geleceksin.
Ne oluyor?
Kadıköy'de Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadında Fenerbahçe'nin rakibi Corendon Alanyaspor. Fenerbahçe kazanmak istiyor. Alanyaspor puan ya da puanlarla dönmek istiyor. Haftalardır gole hasret Edin Dzeko bugün 11'de Fenerbahçe'nin en büyük gol ümidi. Bakalım Nova ismi, bakalım Dzeko mu bugün Kadıköy'de istediğini alarak ayrılan taraf olacak.
Apo abi şimdi oradan çeker.
Güzel görüntüler.
Apo abi şimdi oradan çeker.
Ha, hep buraya çek abi. Oradan çekme.
Kendi kalemize atalım.
Çok iyi maç ha.
Kaç altı?
Dönebilirler.
Yalnız diğer taraf daha net gözüküyor ama.
Altın adamı dendi, görüyorsun değil mi abi? Gol pozisyonu gördün değil mi?
Dönebilir beyler.
Nasıl 1'e 5 kattı? Hangi gol pozisyonu? Nasıl şuradaki şu köşede?
Onu sağa doğru yorumcular
1'e 5 kattı. Nasıl Ne biçim vuruyor adam be? Bak görüyor musun?
onu eski hakemlerimiz yorumlayacak. Trio'da yorumlayacağız onu biraz sonra.
9-7 biter bu maç.
9-7.
Biz 9, onlar 7.
Adam söylüyor ayağımı koydum diyor.
Neyse ya, Erman Toroğlu'na şey yapacağız ya, merak etmeyin.
Görüyorsun değil mi abi? Kazananın yanında. Haftaya da bizim takımda olur. Çok fena ya.
Orayı ters iyiymiş anlaşılmasın diye. Şanlı abi.
Biz de oynadık.
Sanlı abi. Sanlı abi.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
Evet. Beklentilerin çok dışında bir maç oldu.
Haftaya da kazanana mı gelecek?
Bir saniye şimdi. Evet.
Bak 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 bak.
Evet, bu görüntüyü bunu görmememiz lazımdı.
Bir sana kıyamadım. Üzülme, üzülme, unutmam ayrılık var diye.
Milli takımda da beraber.
Ya şimdi takımı bu kadar gençleştirince tabii şey oldu yani. Olay fark etti galiba.
Bütün olay nerede bitti biliyor musun?
Nerede?
Çok atak oynadık abi. Bütün oyuncular atak. Savunmayı çok düşündüler. Olmadı tabii.
Bir haftadır çalışıyoruz abi.
Yeter ya!
Yeter.
Biz 10 gündür çalışıyoruz. Satılmışı hesaba katamadık yalnız. Satılmış tam ya.
Yani boş mukabele imza attı söyleniyor.
Her türlü golü yedi.
Kaç tane top çıkarttın daha ne yapayım ya?
Her türlü golü yedi.
Aldı at diye pas veriyoruz daha ne yapalım ya?
Her türlü golü yedi.
Aldı at diye pas
Bak bak surata bak bak bak.
Sami abi başkanla konuştum. Seni alıyoruz. Buyur. Başkanla konuştum, seni alıyoruz.
Abi eksik
Gene mi? Gene mi transfer var? Yine mi transfer var?
Haftaya gene transferiz abi.
Salla abi ayağına sağlık vallahi anlaştığımız gibi.
Abi bu hesaplar incelensin. Banka hesapları incelensin.
Başkan aradım, alacaksın sen.
Tamam.
Hayır. Mı? Hayır. Şimdi senin odayı kaldırmadık. Sen gelirsin.
Şimdi mavi siyah formada görüyor Sanlı ve 4 numara yazıyor. Haftaya ne renk göreceğiz acaba?
Abi haftaya kırmızı siyah görme ihtimali çok yüksek.
Bu ne ya? Yeter çektiğimiz cefa ya. Vallahi billahi ya. Çayım nerede?
Biz çekeriz cefa. Salla abi bizi.
Arkadaş ne rengin üzerine koyarsın o renk oluyor bu.
Evet abi. Bu kalemin musun be? Bu kalemin bu kadar renk değiştirmiyor bu kalemin.
Salla abinin çayı getirin.
Menajer, başkan. Geldi.
Salla abinin kapıçinayı getirin.
Kapıcıyı.
Ne oldu? Benimle dalga geçiyordun, ne oldu?
Bunu hesaba katmamış.
Kanat var dedik. Tavuk şiş dedim, beyti dedin. Niye böyle oldu abi?
Sanlı abi Baki Mercimek mi?
Başlık. Manşet. Sanlı böyle istedi.
Oo, çok ağır oldu sanki biraz.
Ne diyor?
Sanlı böyle istedi.
Böyle mi dedi?
Sanlı böyle istedi.
Ben seni böyle hissedeceğim, merak etme. Böyle hissedeceğim ben seni.
Sanlı böyle istedi. Evet. Şu ilk önce
Evet. Primler geldi.
Primler geldi beyler. Hakan primler geldi. 100 100 100.
Ümit abi. Ayhan abi tatil öncesi bir rehavet. Değil mi? Tatil
Hayır, rehavet adam tek başına koştu ya.
Ya şu ayakkabılar oldu arkadaş. Şu ayakkabılar onu ihanet etmese var ya.
Aynen. Kırmızı gördü erkek.
Kendi arabanla ayrıl abi stat'tan.
Yani abi yapılan istatistiklerde normalde sen düşmezsin. Bir sakat rolü, erken tatil falan diyorlar. Ne diyorsun?
Faul yok dedin. Faul yok dedin, orada ayağıma bastın.
Nerede abi?
Şurada düştüm ya ben.
Olacaksın.
Var kayıtlarını YouTube'da yayınlayacak.
Tabii.
Lütfen Mito ile böyle Brezilya sahillerinde paslaşma şeklimizi de koyar mısın?
Evet o da evet. İki kere falan bir güzel paslaştınız orada. O iyiydi.
Görk'ün golü efsane.
Biraz daha
Amartey mi Emir mi?
Puskas.
Hakan.
Puskas.
Amartey mi Emir mi?
Omar
Emir ya.
Hiç kıyas etmem.
Emir ya.
Şu an kıyas etmem.
Bahtiyar Zaytun.
Bahtiyar ya.
Ben sana dedim ama.
Ben o adamın ismini söyleyemiyorum ama.
Fanatik Ekspres'te Emir geri dönüyor. Bahtiyar Emir geri dönüyor diye bir başlık at demiştim.
Araya vermene rağmen Ha? Ara vermemiş gibiydi yani.
Şut da iyiydi.
Değil mi?
Şut da iyiydi.
Şutlar çalıştı bugün.
Şut çok iyiydi. Aradığım, istediğim 3 haftadır yalvardığım oydu.
Fanatik Ekspres'te Ayhan Bey tatil sebebiyle izne çıkmıştır diye bir başlık.
Tabii.
Mito Başkan'ın performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi karar veremedim.
Bitiricilik de çok kötü.
Yani et mi, balık mı, tavuk mu anlayamadım.
Hadi.
Maç başında beni bitirdi bu. Farkı açtırdı, açtırdı.
Ya gardırop Fuat duman mı çıkarıyor, yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor?
Ne bakıyorsunuz lan?
Yanıyorsun Fuat abi.
Hem de Çırağan Sarayı gibi.
Yanıyor mu?
Bir mi?
Kaç gol yedin bugün?
Yemedim.
Kaç gol yedin?
Yedirdiniz, ben yemedim.
Götünle, başınla, kıçınla.
Topu kurtarıyorum, adam giriyor araya vuruyor gol. Ben ne yapayım?
Bir şey söyleyeyim mi? Az önce dedik ya oynadığın kadar para at ortaya.
Aynen.
Yani 10 lira at.
Zaten bizde kaleci yok. Elek elek.
3 kişi oynadınız değil mi abi?
Sanlıcan.
Bildiğin Kazımcan.
Sanlıcan Karataş.
Sanlı bugün Karataş. Yok. Bak yok. Yoktu bugün yani, gelmedi.
Sen vardın.
Son iki video yok, bugün yok.
Kaç pozisyona girdin? Biplersin. 18 yaş altı var.
Tabii.
Ya sen halkın adamısın ya.
Ağza bir çiçek.
Abi ama benim de bir yere kadar yani.
Hakan.
Yapmayın ya. İleri geri ileri geri ileri geri.
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat.
Bir nokta ya. Bir nokta.
Ya 7'ye de 70'e de hitap ediyor bana.
Evet abi.
Sanlı abi.
Sesini çıkarmıyor.
Sanlı Çakar diyebilir miyiz?
Ora bağırıyor.
Özür diliyorum.
Sanlı göte çakar. Göte.
Öyle değil ama bir yazar
gelecek nasıl olsa.
Kartla mı ödeyeceksin?
Post makinesi arızalı yalnız.
Sanlı abi seyircilerden özür dilerim Sanlı.
Özür dilerim. Sayın seyircilerimden, Halkımdan özür dilerim.
Çocuklar izliyor.
Aramadı, atsana.
Halkımdan özür dilerim. Beni buraya çıkaran halkımdan çok özür dilerim.
Artı 18.
Bana yakışmadı. Pişmanım.
Tüm YouTube Türkiye'nin falan diye başlıyor.
Yediği golleri kabul etti, yakışmadığını söyledi değil mi? <laughs> Evet. Kayıtlara geçti. Yakışmadı gerçekten o golleri yemek.
Yok, bugün takım halinde kötüydük yok. Gerçekten.
Bak direğe vurdu.
İleride kötüydü mesela.
Takım halinde kötüydük.
Direğe vuran topu. Topukla içeri aldı.
Evet benim vurduğum topu. Benim vurduğum top.
Evet.
Emir'in bir topunu görmedim bile. Top içeri girmiş çıkmış. Ben hala direkten çıkarmaya çalışıyorum topu.
Evet, hala tepmiyorum.
Kendimle mücadele ediyorum. O da söylemiyor. Gol oldu Sanlı abi demiyor. Siz söylüyorsunuz gol oldu zaten.
Arkamı döndüm gittim. Yani sıradan yani sıradan.
Şurası senin yerin. Geçen hafta beni düşürdün.
Ne çay içtim ben.
Bu hafta aynı yer.
En rezilin diye taş çıkarttı.
Bak ben sana söyleyeyim. Vardı onu.
İyiydi abi iyiydi.
Haftaya ne geliyor?
İyi maç.
Haftaya?
Ha?
Haftaya ne geliyor?
Haftaya çok güzel içerik geliyor. Haftaya kaldığı yerden.
Yalnız Hakan çok kötü vurdun bana ha. Vallahi billahi.
Gol challenge geliyor mu haftaya?
Şuradan şuraya şu anda ağrı var. Resmen baldırdan girdin vallahi billahi. Ayıp ya.
Abi girmedi. Başta iki kere bana girildi. Şuraya bak.
Yani ayağı kaldıramıyorum ben.
Muhtemelen Emir'e yaptığım pozisyonu.
Esenkent'e nasıl gideceğim? Esenkent'e dinlene dinlene mi gideceğim?
Abi Esmen kente
Senin evin şurası.
Ayhan gitti mi ya?
Evet Ayhan yok.
Hakan.
Ya orası esiyor.
Espriden 4 yıl yedin şu an.
Ben iyi bir şey konuştum ama.
Feyzi Altın gibi seni de alacaklar şu an.
Ayhan abi tatile çıksın.
Sanlı abi bugün bize kalıyor misafirimiz. 9 gol bize aldı. Abi yarın
Bizim kulüp binasına dönüyor ya.
İçeride misin?
Ayhan kayboldu.
İçeride misin evlat?
Bir hafta bütün masraflarım bizden inşallah.
Ha? Sana abi hesap bak yetiyor mu ya? Yetmiyorsa tamamlayalım abi.
Yemek söyleriz.
Bir ara kırmızı takım var ya.
Ağırlarsa iyi ağırlar.
Kırmızı takım bir ara sanki böyle bir dalga geçiyor. sanki Bir şeyler yapıyor.
Yok ki dedi. Ha?
Çok pasta.
Eğleniyordular sanki.
Çok.
Bu hep Mustafa yüzünden.
Sushiciler, procular.
Tabii tabii.
İyi ki.
Bu hep Mustafa yüzünden.
İnari minari Nusret.
Sen gir kalenin dibine Hala Mito'yu ara.
Bir hafta.
Ne arıyorsun Mito'yu? Vur anasını satayım kaleye.
Ayhan abinin ayakkabısını
Vur anasını satayım kaleye.
Ayhan abi maça çağırdık kayağa gelmiş.
Bıcık bıcık ötüyor.
Maça çağırdık kayağa gelmiş.
Hayır tatile kayağa gidiyor zaten. Burada denedi bakayım oluyor mu diye. <laughs> Epeydir kaymıyordu.
Aldık ya.
Ayta da epeydir bize kaymıyordu. İyi oldu.
Ne oldu 3 haftanın sonunda?
Yazdı ya.
Öyle.
Ya,
Ya sen
Sen mükemmeli istiyorsun. Her hafta her hafta alayım istiyorsun.
Abi bunu bilerek Aynen.
O mükemmele giriyor.
3 haftada yenemiyorsunuz ya. Bu adam da yenemiyor. Şimdi 4 hafta oldu bu adam. Nasıl olacak?
Hayda.
Bu hikayede yanan sen oldun.
Bu hikayede yanan ben oldum.
Demek ki bunda.
Buraya Hakan.
Kurye maç hatırlatacağım sana. İkinci yarı gol atamadılar bize hatırlarsan.
Efsane maçı. Evet, efsane maç.
Demek ki benimle alakalı bir şey değil.
Bak bunu çok
İkinci yarı gol mü atmadı?
Bir tane maç söylüyor ya.
Ha bu en baştaki.
Bir şey diyeceğim.
Karşımızdaki rakip ama nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Yıldızlar topluluğu.
Ne diyorsun?
Vallahi sor işte bak ben sana.
İşte Hakan.
Aynen böyle. Kendi halinde garibanca oynayan adam.
Aytaç, bir arkadaşı vardı. Kimin arkadaşı?